Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düz vuruşlarımızla tek atacağız. Tryndamere oynuyoruz. Ormanda oynuyoruz Tryndamere'i. Orman geldiği için ormanda oynuyoruz arkadaşlar. Yoksa soloda da güçlü. Şöyle base'imizi bastık bakalım. Kendisi sevdiğim bir kahramandır. Master Yi'nin yan çarı diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu arada Q'da başlayabilirdik. Neyse E başladık, sıkıntı yok. Abi Master Yi'nin yan çarı, düz vuruş ata ata kesebiliyoruz. Fakat bir değişikliği var Master'dan. Bu kahraman ölümsüz oluyor kardeşim. Bu kahraman ölümsüz bir şekilde deli gibi dövüyor. Bu arada mavi aldıktan sonra diğerlerini daha rahat döveceğiz. Çünkü bakın arkadaşlar, alttaki pasif birikiyor. O biriktikçe bizim kritik hasarımız, kritik oranımız artıyor. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bu arada biz birinci skill'ini fulliyorduk. Bunda ikinci skill'im arkadaşlar. Ben üçüncü skill'imi onu unuttum. Hangisini fulliyorduk lan? Herhalde Q'yu fulliyorduk. Daha fazla şey yapsın diye. Ama ben bu maç ormanda oynadığım için E'yi fullleyebilirim. Go go go. Bu arada dediğim gibi like'lar, yorumlar önemli arkadaşlar. Unutmuyorsunuz like'ları, yorumları. YouTube algoritması ne yazık ki böyle çalışıyor. Kardeş ölme. Garen'e ölürsen var ya, o yeni Garen çok güçlü. Tutamıyorsun o Garen'i abi. Hayvan gibi güçlü. Seri seri ormanımızı dönelim. Bakın bak, full yük olduktan sonra arkadaşlar kritiği patlatıyoruz. Oyunun başında bu kadar kritik vurabilen başka bir kahraman yok. Hop. Kritik vurduğumuz için ormanda çok hızlı dönüyoruz. Buna da smite attım. Yampiri'ye aslında şey kalmayacak. Smite kalmayacak da. Şunu açalım orada biriyle karşılaşırsak. Gördüm de smite da yok ki, gitsek bile onu alamayacağız arkadaşlar. Talon yani bir de. Şimdi Talon da aşağı gank deneyebilir. Slow'u verdim. Ona bir iki tane vursam bizim için kafi, flash'ını alırız. 5 oldum, 5 oldum, 5 oldum. Oo, hayatta kaldım. Tertemiz. Buradaki skorlar bana kalsaydı tabii ki daha mutlu olurdum ama enfes bir kule altı arkadaşlar. Ormana hızlı döndüğüm için ben bakın burada 5 oldum. Scuttle'ı almamama rağmen 5 oldum. Talon 5 level olamadı. Güzel. Ayakkabıyı bitirdik. O canı çekene kadar öldüm öldüm. Yemin ederim bak. Yani dedim dur lan, ulti bitsin kule vururken çekelim, tam denk getirmeye çalışıyorduk. Güzel denk geldi. O bir skor da ADC'mize gitmiş. Mis mis. Geliyorum o.
Şuna vur kanka. <laughs> Yo yo, ikimiz de keser. Talon buradan git kardeşim. Aynen öyle git, ben ormanımı döneceğim. Çok hasar yedik. Ben Garen'e dönecektim. Talon'u görmemiz kötü oldu. Neyse ki Scuttle'ı çaldırmadık. Hop hop. Dön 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 dön. Seri seri dön. Şunu aldıktan sonra. Ayo, burada can erikleri var. Okey. Şuradan da can eriklerini yersek okeyiz arkadaşlar. Tertemiz tertemiz. Bütün takım önde. Bir de Orianna'yı öne geçirirsek var ya, daha da güzel olur. Tamam, canımız da iyi durumda. Bir dahaki base attığımda mahvolmuşu bitirmek istiyorum ya. En sevdiğim itemlerden biridir abi oyundaki. Şuradan bir canı çekelim. Rakip kırılgan. Öne geçersem hiçbir şey yapamazlar. Bir de şöyle rünleri de gösteriyorum. Ölümcül tempo girdik arkadaşlar. Rakibe vurdukça daha da şey yapıyoruz. Vurdukça daha da güçleniyoruz. Ultim geliyor aşağı, bir dur bakayım. Base attırmazlarsa ben gireceğim tabii ki oraya. Bir saniye lan, arayacak zamanı buldunuz. Arkadaşlar diğer telefonu arandığım için onu kapatırken burada bir şey yapamadık. Neyse sıkıntı yok, şöyle gidelim. Hepsini keserdim de canımız sağ olsun. Bu minyonlar kuleye ölecek. En azından yanlarında durduk, şey aldık. Tamam, şöyle bir toplanayım. Telefon çalınca ona bakarken buranın gengini atamadım. Bir de size titreşim gelmesin diye hemen kapattım. Anam kayıyor mikrofonun ayarı bozuldu, durun. Tamam, şu an inşallah iyidir. Devam devam. Seri seri abi, gank atamadık mı hiç sıkıntı yok. Orman döneriz, ne olacak ki? Dön abi ormanı. Ama aşağıda bir gank atmamız lazım. Red'i almışken şu dur mikrofonu da düzelteyim lan. Ne aradın, Allah belanı vermesin. Gireceğiz oraya, gireceğiz, durun. Yapma la. Tamam. Bu kili istedim ya. Niye bilmiyorum da ejderi sattık. Talon ejderi bırakmış gibiydi sanki. Tamam, bura benim eşekliğim o zaman. Gelin buraya. Ejderden sonra bunların hepsini toplar mıyız? Yok. Tamam yani takasa gideceğiz arkadaşlar. Ben de üstte alameti alacağım. Derken bizimkiler burada ölmezse tabii. Burayı da öyle satmak istemiyorum da ben alamete koşacağım buradan. Koş abi alamete. Alameti alırsak şuradaki sattığımız olayı toparlamış oluruz. Kendimizi telafi ettirmiş oluruz. Hemen koşuyoruz abi. Hemen koş koş koş, başla şuna. Ama Talon da işte uça uça gelince var ya, çok hızlı yetişiyor. Ultim de yok, gelirse keser beni.
Gel buraya. Sen kaşındın, gel buraya. Oğlum canım da az. Orianna görecek misin? Abi bak rakibin hepsi top. Oğlum Caitlyn'le Lulu da burada. Ben nasıl alayım bunu? Oha ya, bak adamlar hemen Gromp'a toplandı. Gromp diyorum ya şey. Alamete toplandılar. Ben niye bu ara alamete Gromp diyorum abi? Tamam arkadaşlar, yapacak. Ejder benim geri zekalılığım. Ona okeyim. Ama burada alabilme gibi bir şansım yok. Adamlar çünkü takım gibi oynuyor abi. Bak Garen geldi buraya. Base'i bastım, ne yapayım ya, mahvolmuş, gidip alalım. Güzel, Orianna skor çıkarttı. Abi bence yani burada vallahi biraz eksiktik ya. Burası daha iyi olabilirdi. Kritik aldım. Kritik şansımız artsın. 3-0-2'yiz de objektifler çok kötü oldu. Bir dahaki iki ejderi almam lazım. Arkadaşlar Viktor'un canını az görünce dedim flash'la keserim. Ben Talon'un da ejderi bırakıyormuş gibi gördüm. Yoksa ejder tabii ki kill'den daha önemli. Oğlum ölmeyin, geliyorum. Bu arada ghost girmeyip flash girdim. Memnunum bu durumdan. Tamam. Kanka burayı bir kuleyi bir açalım buranın. Şu kuleyi bir açalım. Kule açmadan maç kazanılmaz kardeş. Hop. İt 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 it. Tamam. Ben şu an hayvan gibi güçlenmeye devam ediyorum. Eş kanka, senin ultin bile iş yapar. Tilt olma yeter. Senin ultin bile iş yapar kankam. Hemen şunu da alalım. Aha. Gel mavi buraya. Caitlyn yaklaşırsa girerim. Beni bilmiyorlar. Şu an bilmiyorlar beni. Heh kanka, oldu mu? Lan canı basamadım. Tam uçarken basacaktım birinci skill'i. Eş senin ultin nerede la kral? Ha, mide atmış, Viktor'u kesmiş, okey. Buraya bir eş ultisi gelseydi iyi olurdu. Arkadaşlar E ile şu tarafa doğru uçarken birinci skill'e basacaktım. Birinci skill'e basmadan düştük. Üzdü. Ama sıkıntı yok. Bu arada ben Zhonya'ya tamamlayacağım ayakkabıyı ya. Yani Caitlyn ultisini dodge'layabiliriz. Talon ultisini dodge'layabiliriz. Kardeş ne soru abi? İnsan gibi oyununuzu oynayın, taşıyacağım. Kim başlattı suru? Grace bir kill aldı, ondan sonra Garen'i feedlemeye başladı. Geri de düşmedin kankam yani. Geri düşmüş olsan hadi tamam diyeceğim. Ben bunu bir kovalayayım en iyisi. Kanka sana yetişmem lazım benim Garen.
Ya inat ettim ya. Vallahi inat ettim abi. Tamam ya, inat ettim ya, yapacak bir şey yok. <sighs> Zonya'yı alalım. İnşallah taşıyacağız ya. Ejder var, al ejderi. Zyra koş, Zyra koş. Senin şeyler çok rahat alıyor ejderi, koş. Aldınız onu. Talon üstteydi çünkü. Nice. Uça uça gelip yetişmesin de. Tamam, güzel. Bu ejderi aldık. Abi Garen'e gıcık oldum. Çünkü Graves öne geçti, sonradan fidledi. Dedim gidip kule altında keseyim de. Kasmışken bu hareketi yapmamam lazım arkadaşlar. Yanlış bir hareket. Çünkü takımın en çok kasan ismi biziz. Bu hareketi biz de yapıyorsak nanay yani. Oyun gitmiştir demektir. Durun bir, ben iyice bir farmlayayım kudurmadan. Celladı da bitirelim. Aha buradalar. Çık, sana geliyorlar. Abi lane değişiyorlar da bir... Gel buraya Caitlyn. Ya beni dönüştürme ya kardeş. Beni dönüştürme, ben seni de keseceğim. Gel buraya. Benim en büyük counter'ım dönüyor. Ya oğlum Garen'e ben SS attım. Neden kimse dönmüyor ya? Ana eş. Bunun internetinin yavaş olmasıyla bir alakası yok kanka. Senin beynin yok. Allah Allah. Abi SS attık adam orada diye hala eş midde minyon itiyor ya. Kardeşim maçı kazanmak istemiyor musunuz ya? Vallahi şaka gibiler. Abi üste gitmişim, ADC'yi support'u düşürmüşüm. Gitmeden önce de Garen'e SS atmışım. Gidin şu adamı tutun, adam orada minyon itiyor, koridorlar değişmişler diye. Hiç umurlarında değil ya, hiç. Lulu bak bana yaklaşma diyorum sana. Bana yaklaşma. Baron. Hızlıca bir baron. Var mı ready? Şuraya da bir totem. Gel şuraya. Talon ölü abi, bunu alacağız. Ve de güçlüyüm arkadaşlar, çok hızlı alırım zaten. Vur eş vur. Bırakmayın şunu, vurun. Dönüştüm lan. Ya yat bir Caitlyn, bana illa ulti bastıracaksınız.
Çıkın oradan. Oradan çıkın abi. Baron aldık. Öl bir reset ya. Ben base'leyeceğim abi. Bizimkiler ölüyorsa. Şanslı Lulu ya. Şanslı Lulu ya. Şanslı Lulu burada base atıyor. Gideyim kesim dedim. Graves senin ben... Sakiniz. Ya flash'ı varmış bir de Garen'in. Arkadaşlar ben bilemem yani. Buradan dümdüz çıkacaktık işte. Adam arkamızdan flash'la geldi. Bir de şurada Lulu burada durdu, base bastı. Ben ona koşarken geri base'i bozdu, koridora gitti. Şanssızlık. Direkt benim şanssızlığım bu. Ver ebediyi ver. Son itemde belki kana susamış alırım. Bu ölüş kötü oldu ya, bizim randımanı bozdu. Kanka adam kuleyi açmaya geliyor. Sapık ya. Yemin ederim sapık. Kankam bir geber ya. Flash mı attın Zyra?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Garip. Adam sonuçta kuleyi açtı arkadaşlar. Artık süper minyon üretiyorlar oradan.
Rakip seriye bağladı.
Bize, annemize küfür eden adama baksanıza. Yetiştim ona da. Slow'u da verdim. Tutsaydın iyiydi la kanka. Dönüp şimdi ulti multi atar arkadaşlar. Ultimi o yüzden bastım. Kudururum ben. Mental önemli. Yani burada mentalim çok giderdi o bana ulti atsaydı ölseydim. Geliyorum. Orianna ölmüş yine bir yerde. Ultimiz yok işte ejderde. Onlar da daha giremiyorlar da. Bir bekleyelim abi. 20 saniye bekleyelim ya. Ultim varken çalarım çünkü. Babo çaldık hadi. Tamam. Okey, öldüğümün bir anlamı oldu. Ama Talon biraz fazla vurmadın mı la? Talon'un ultisine direkt tek yedim. Okey. Ejder bizim abi. Ya girmesem çünkü izliyorlar. Rakibin ejder aldığını görüyoruz orada. Okey. Ama bir skill atın içeri, bir zorlayın. Yok abi. Sadece şeye kalıyor. Ha, ormancı çalabilecek mi, çalamayacak mı? Girip içeriye Talon'a biraz rahatsız etmek istedim. Olmaz ki, rakibin ejder almasını izleyemeyiz ki yani. Güzel. Bir ilk ve ejderden sonra iki ejderi aldık. Baron aldık. Objektiflerde de okey. Ölüp zırla. Ölüp zırla.
Şimdi barona doğru gitmek lazım. Yine eksiyiz. Hiçbir TF'ye 5 kişi gidemiyoruz ya. Hiçbirine. Şuradan bir pasif biriktireyim. Ultim var. Girerlerse ben de gireceğim. Ultiyi basacağım orada. Deneyeceğiz. Tutun aşağıdaki minyonları abi. Zyra git bir iki skill at oraya. Gel buraya lütfen. Çok güzel. Zhonya basamadım. Zhonya çok uzakta. Parmağım oraya gidene kadar. Zhonya basamadım. Abi şu Lulu'nun bizi dönüştürmesi var ya, 2 saniyemizi yiyor. Ve ben 2 saniyede zaten Talon'u ve Lulu'yu kesebilecek bir güçteyim. Ama Lulu beni feci counterlıyor. Neyse NT. Ya buralarda çok kötü pozisyonlarda kalıyorum. Biraz şanssızlık var. Bence almayın Baron. Başladıysanız da bitirin yani. Lulu ve Viktor var. Viktor çalabilir. Helal. Vur kanka. Ölme ama. Bırakmayın la. La bırakmayın la. La bırakmayın. Tam bırak. Talon gelecek çünkü, bırak. Ebedi bitti. Şu an yok ederim. Şu an harbi yok ederim. Bunu alıp direkt barona doğru koşmam lazım. Bak rakip toplandı. Orianna yine öldü. Orianna bir TF'de yaşa da bir ulti multi at kral. Bir TF. Biliyor musun burayı ya? Ölme Zyra, geliyorum, ölme. Oğlum kadime başlamayın, siz nasıl manyaklarsınız? Şunun dönüştürmesi beni harbi bitiriyor ya. Talon uça uça gelecek. Talon ultisine ulti basmak zorunda kalıyorum. Ultimi tekte alıyor ya. Ultimi tekte alıyor.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Helal takım. Kadim gitti.
Seriye bağladı.
Smite var da Victor beni oraya sokmayacak ki. Helal Zyra.
2'de 2. Mükemmel. Mükemmel.
Gel buraya ya. Helal Zyra.
Buraya kadar. Takımın kadim
Sustur abi, bunu da raporlayacağız. Adam ben kadime gitmedim zannediyor. Oğlum kadime gittim. Talon orada bana ulti bastı. Ulti basıp çıktım. Geri kadime geldim. Manyak bunlar ya. Heh, tamam hadi yürü. Hak etti orada da Garen bunu. Oğlum bitiremedik mi? Bitirdik lan. Objektif konusunda sıkıntı yaşadık. Yalan yok. Ama abi ben kadime gidiyorum. Arkada Lulu var. Talon geldi ulti bak. Eşin dediğinin anlamı yok. Diyor ki kadime gelmiyorsun. Lan kadime geldim geri zekalı. Talon ultiyi bastı. Neredeyse ölüyordum, zar zor çıktım. Canımı topladım, geri geldim. Base bassam o kadar hızlı gelemem. Boş boş konuşuyor ya. Kendisi fidliyor. Raporlayacağım ikisini de. Ya bir bakayım abi, bu kadar konuşuyor, ne kadar hasar vermiş. 22K vurmuş, ben 31K vurmuşum. Boş boş konuşuyor abi. Vallahi boş boş konuşuyor. Şöyle bakayım. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, zor bir maçtı vallahi. Objektiflere fokuslanamadık bir yandan. Bir yandan ne bileyim değişik şeyler oldu. Ama Tryndamere'le taşımasını bildik. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Vallahi benim de çok şey olmadım bu maç ama olur olur. Bir dahakine daha iyi olur. <laughs> Haydi kaçtım.